Olurdu. Ve o süt bugün sütün kilosu 15 lira herhalde.
Vallahi bilmiyorum Mustafa Bey.
Neyse. Şimdi burada amacımız nedir? Ya eski muhtarımız da vardır tabii. Muhtarımızla da konuşacağız. Şimdi zannediyorsam gruplardan paylaşıldı. Biz bugün minareyi yapacağız. Ha şöyle.
İnşallah Rabbim fırsat verirse.
Şimdi olmadı diyelim. Biz İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da da oturacağız. Siz olur ya yolunuz düşerse orada da konuşacağız. Orada tanıdıklarımız var, belediyeler var.
İnşallah, inşallah.
Mutlaka sizi yani yalnız bırakmayacağız. Çünkü ben kaç kilometre...
Allah razı olsun. Bizim Şenkaya Belediyem, sözünü kesiyorum, özür diliyorum.
Buyurun, buyurun.
Bizim Şenkaya Belediyemiz Görbül Özcan da söz verdi. Temelimizi inşallah o da yardım edecek, yapacağız.
Neyin temeli?
Cami minaresinin temelini bize söz verdi.
Evet. Şey aslında İsmet Bey, şurayı bir gösterir misin ya?
Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Evet.
Caminin biz... Ya muhtar gelsene buraya, gelsene muhtar ya. Hep oturuyoruz ya.
Evet.
Ya mesele burada değil mi? Muhtar şuradadır. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, mesele burada, camimiz burada.
Evet, doğrudur. Camimiz burada.
Şu anda minareyi buraya dikeceğiz.
Evet.
Biz de tam minarenin olduğu yerdeyiz.
Aynen.
Dolayısıyla yani o kadar insan bir tane şeyin minaresini tabii ki mutlaka yapabiliriz.
Allah'ım herkesten çok razı olsun. Başkanımız belediye, Şenkaya Başkan belediyemiz de söz verdi. İşte bunun temelini atacak. Ondan sonrası bize kalacak. Rabbim fırsat verirse onu da geliştireceğiz.
Evet, evet, evet. Biz projenin başında olduk.
Ha, projenin başında.
Şimdi yani Sayın Muhtarım, kaç yıl muhtarlık yaptın?
20.
20 yıl muhtar. Kaç yıldan kaç yıla?
Evet. 1919'dan 2019'a kadar.
Ben 23, 2023.
20.
Daha yeni oldu.
Ya yeniyiz yani 2024.
Köyün ne, hocam köyün sorunları nedir yani anlatır mısınız?
Pardon. Köyümüzün sorunları çok var. Yani çeşmelerimiz bozuk, altyapımız yok. Bunları da ben dilekçe verdim. Altyapımız da onaylandı. İnşallah Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımızdan da rica ediyorum. Onaylanmış. İnşallah o da Bülent Bey'le görüştüm. Bugün de görüştüm. Allah'ım ondan da razı olsun. O da bu hafta içinde o da gelecek. İnşallah köyümün noksanlarını tamamlarsam buradan da sizin aracılığınızla köyümden geri dönsünler. Artık vatanına dönsünler. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onların da yardımlarını bekliyorum inşallah. En azından yazdan yaza gelsinler ki köyümüz sessiz, işsiz kalmasın diye.
Evet.
Onlara buradan rica ediyorum. Buyursun gelsinler.
Ya muhtarım şunu söylüyor. Köy artık herkes deniz turizminden yayla turizmine yöneliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz de gurbetteki hemşehrilerimiz yaz tatillerini çoluğuyla çocuğuyla buraya gelmiş olursa köy şenlenir diyorsunuz değil mi?
Gelsinler. Evet. Şenlenir, güzelleşir, daha güzelleşsin. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet.
En azından bir ev yerleri, hepsinin evi var, yerleri var. Hani kendilerine bir yazlık gibi bir tür yapsınlar. En azından cıvıl cıvıl olsun isterim inşallah.
Evet, evet. Muhtarım biz duyurumuzu yaptık. Biz yayınımızı yaptık.
Ben de çok razı olsun. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Şimdi bu yayını biz paylaşacağız. Bütün 9 vatandaşlarla paylaşacağız.
İnşallah.
Bizler de inşallah nasip etmiş de Allah nasip etmişse
Evet.
İnşallah.
bizler de katkı sunacağız. İnşallah bu minare hep birlikte yapacağız. Ben yarın Gürül Bey'le görüşeceğim.
İnşallah. Evet.
Yarın onun yanına gideceğim, röportaj yapacağım. Oradan İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'da da şey var, Şenkayalar var.
Evet.
Hayırsever insanlar var.
Var.
El birliğiyle yani tek başına bir şey olmaz.
Evet.
El birliğiyle yapacağız. Buradan arayacağım. Böyle yaparken mutlaka birini ararım. <laughs> Hemen yardımı alırım.
Vallahi hiç öyle bir düşünmedim. Zaten kendi köyüm halkına buradan çok teşekkür ediyorum. Hepsi ayrı ayrı bir güzel. Hepsi elinden gelen üstüne düşen görevi yaptılar.
Hı hı.
Ha, noksanımız var. Onu da hayırsever sizin gibi abilerimden rica ediyorum. Karınca kararınca diyorum. Herkes yardımını yapabilir.
Şimdi hocam hiç fidan dikimi yapıldı mı burada?
Yok.
Hiç fidan.
Fidan zaten kendisi bitiyor.
Yok. Ama hemen hemen elma, vişne bu şeylerden olur.
Yok, sarı çamı diyorum. Sarı
Sarıçı olmadı.
Sarıçam ya baksana hep geldi köyü kapattı.
Ne?
Her taraf fidan.
Var.
Çok
Gerekmez yani.
ha, sizin burada kesim az oluyor herhalde.
Evet.
Kesim şimdi Mustafa Bey eskide böyle bir fidan göremezdik. Ama bu 10 yıldır bir acayip fidan geldi kendiliğinde.
Hmm.
Ama biraz yetkin buna baksınlar, ferahlatsınlar. Şöyle bitmiş.
Ha.
Birbirinde nefes al şey ola, gelişe.
O zaman temizlenecek. O zaman temizlenecek.
He, temizlenecek. Çok çok yani çok aşırı derece fidan bitti.
Evet. O zaman buranın temizlenmesi lazım. Burada Erzurum Orman Bölge Müdürlüğü'ne biz sesleniyoruz tabii.
Tabii. Oktay Bey'e zaten gitsem Oktay Bey'e söyleyeceğim Erzurum'u.
Sıx gəlmiş belə böyük bilir. Bir bir iki.
Oktay Bey de
Sizin isminiz ne?
Zeki.
Saki. Soy isminiz?
Anne televizyondasın.
Zeki.
Zekeriya.
Zekeriya
Soy isminiz?
Zeki. Erol.
Erol, evet.
Abimdir.
Ha, öyle mi?
Hı.
Evet.
Evet.
Evet, köyün geçmişini de konuştuk. Artık minarenin önündeyiz, caminin önündeyiz.
Evet.
Dokuz Elma köylerine ben güveniyorum, inanıyorum. Daha önce de çok duyarlı davranmışlar.
Bir de tarlayı bıraktım geldim Mustafa Bey.
Evet, evet.
Ben de bir şey konuşacağım.
Size de teşekkür ediyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hacı Dilaver Eroğlu. Kırşehir'de oturuyor. Makamı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
O para toplar getirirdi. Bu caminin tüm tadilatını yani bizim köylerden.
Evet.
Selahattin'in bu kadar para getirdim, parayı bana verme. Cebinde dursun, ben işçi olarak çalışacağım.
Evet.
İmam evinin tadilatı. Köyün içinde bir tane çeşme yoktu. Haliyle kayıp. Onları yaptırdık devletin yardımıyla.
Hmm.
İşte mezarlığı yaptık. Fırını yaptık. İki tane arazi yolu yaptık.
Öyle devam etti.
Burada ona da Allah bin kere makamını cennet etsin.
Allah birlik
Bu camimizi de vesile olup yapan İzzet amcama da Allah'tan gani gani rahmet diliyorum.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Onda da Allah'ım ondan da razı olsun.
O da yaptı da bir yaşlı Mehmet vardı.
Bunların sebepleri bunlar.
Sebep bu hoca var.
Hoca yaptı.
Her kimin kim yani ben onu biliyorum.
Hoca vardı yaşlı. O yaptı.
Yaşlıydı.
Ha, Allah onlardan vesile olanlardan herkesten razı olsun.
Çok yaşlıydı. Tutmuştuk yani ücreti tutmuştuk. Geldi Mehmet Ağa, Mevlüt Ağa. Eskide hep ağaydılar. Bir cami yapak. Ama o zaman köy çok. Birlik, beraberlik var.
Eskiden kaç haneydi?
Eskide en aşağı 20 hane vardı.
Yine de küçükmüş, küçük.
He, küçük.
Evet.
Fazlaydı yine.
İşte camiyi köylü şey yaptı. Şu taşları kotbazı diyoruz. Orada gani arabayla getirmişiz.
Yol yoktu o zaman.
Traktör yok.
Ganıyla, he, tabii.
Yol yok.
Gani araba var evet.
Gani araç var mı yine araba?
Yok yok.
Artık tarihlere
Tamam.
Evet.
karış.
Öküz müküz yok.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şu anda Şenkaya'nın Erzurum ili Şenkaya ilçesi Dokuzelma köyündeyiz. Köyün ortasında bir canlı yayın kurduk ve şu anda köylüyle sohbet ettik. Mustafa Bey, Mustafa Eroğlu muhtarımızla sohbet ettik. Selahattin Eroğlu değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Ben sohbet ettik. Köyün sorunlarını anlattık. Bir tane de minare yapacağız. Herhalde bu canlı yayınımızdan sonra bir hayırsever muhtarımız arar, bizi arar.
İnşallah çıkar. Teşekkürler.
Mutlaka bunu hep birlikte yaparız. Herkese Cenab-ı Allah hayırlarını kabul eylesin.
Amin inşallah.
Mustafa Bey bir de özür dilerim. Telefonlarımız çekmiş. Bak burada tapulu tarlam var. Dedim ki bedava veririm, bir baz şey yapın. Hiç nazar itibara alan yoktu.
İnternet çek.
Hatta hiç yoktu. Ben meclise gittim. Mustafa Alıcalı Beyefendi. Allah razı olsun. Dedim böyleyken o bana deli diyordu, ben ona deli diyordum.
Amca ben şeydesin.
Dedi ki, hı?
Evet. Evet.
Kanaldayız.
Evet, evet, söyle, söyle, söyle.
Kanalda olak canım, olak.
Söyle, söyle.
Sıkıntı yok.
Evet.
O dedi ki, vallahi dedi ricada bulundu. Devlet işi olsa talimat veririm. Arada 3 ay geçti, rahmetli abim dedi Erdavud'un başında dedi. Bir. Şimdi yine iyi kötü her kişinin evinde çekir, benim evimde çekmiyor. İnternet işte zor bela burada çekir.
Muhtarım müracaat ettiniz mi bu konuda?
Şu an hiç müracaat etmedim.
Çok müracaat, çok müracaat ettik, çok.
Ama müracaat edenler var. Yani şey topladık, imza topladık.
Ha.
Onları verdik inşallah. Onlar da bir şeye alırlar. İnşallah şey yaparsın.
Şimdi kameraman arkadaş köye çevirsin. Evet kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli Şenkaya Dokuzelma köylüleri, şu anda yayınımızın sonuna geldik. Ama yine size köyü gösterelim. Bu çocukluk anılarınızı, yani burada bırakıp gittiğiniz o güzel anılarınızı size tattırmak, size hatırlatmak için şu anda kamera nereye çekiyor? Köyün içerisini çekiyor. Çünkü siz bu sokaklarda çok gezdiniz, çok koştunuz, çok düştünüz, dizleriniz yere doldu.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla muhtarım, dolayısıyla bu köyü de size mutlaka izletme ihtiyacı.
Evet. Evet.
Ben tekrar tekrar söylüyorum. Tekrar bir minare çok bir şey değil, hayır işidir. Ne kadar bu hayır işlerine biz katkı sunarsak, biz de aracı olursak Cenab-ı Allah o kadar katkı sunar.
Çok teşekkür ederim.
Son söz sizin efendim. Ne diyorsunuz? Köylülerinize, hayırseverlere ne diyorsunuz? Buyurun.
Burada tekrardan hayırseven insanlarımıza camimizin 40 yıldır eksik olan minaresini tamamlamak için bana nasip oldu. Sizin de hayrınızı Allah şimdiden kabul etsin. Herkes.